Evet, e, çok teşekkür ederim e, Hulusi Başkanım. E, sevgili Gaziantep'liler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz e, Cumhuriyet Halk Partisi ekonomi ekibi olarak e, yollara düştük. E, Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik sorunları, bunlara yönelik çözüm önerilerimizi e, sizlerle paylaşmak için e, buralardayız. Değişik kesimlerle toplantılar yapıyoruz, onların görüşlerini alıyoruz. Parti programımızı oluştururken bu görüşlerden de yararlanmaya çalışıyoruz, düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Bugün kısaca e, biz e, burada ne yaptık e, konusunda ve ekonomide neler olup bittiği konusunda kısaca birkaç değerlendirme yaptıktan sonra sözü Volkan Hoca'ya bırakacağım. Daha sonra e, basın mensubu arkadaşlarımızın soruları olursa onlara da yanıt vermekten memnuniyet duyarız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, sorulara muhatap olmayı tercih eden taraftayız. E, bazı siyasi partiler çok hoşlanmıyor bundan ama biz de düşüncelerimizi vatandaşlarımızla paylaşmak istiyoruz. Şimdi biz bütün yurdu dolaşacağız. Gezilerimize Gaziantep'ten başlıyoruz. Bugün ilk ziyaretimizi buraya yapıyoruz. Yarın Maraş, sonra Malatya diye devam edeceğiz. Çünkü Gaziantep Türkiye ekonomisinin nabzının attığı bir yer. Sanayinin, ticaretin merkezi. Bunu ben sadece istatistiklerden bilmiyorum. Çocukluğumda babam Malatya'da ticaretle uğraşırken e, buraya alışverişe gelirdik. Burayla ticari bağlarımız vardı. Dolayısıyla benim kişisel hayatımda da Gaziantep'in ekonomik ve ticari hayatının ne kadar önemli olduğuna dair deneyimlerim var. Dolayısıyla Genel Başkanımızın talimatıyla biz e, buradan, Antep'ten başlayarak hem politikalarımızı anlatmak istiyoruz hem de e, değişik kesimlerin, işçilerin, emeklilerin, çiftçilerin, köylünün, iş insanlarının e, sorunlarını dinleyip e, onların beklentilerini karşılayacak politikalar geliştirmek üzere çalışıyoruz. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de uygulanan mevcut ekonomi programının ana kurgusu, şu anda uygulanan programın ana kurgusu, vatandaşın yoksullaştırılmasıyla ancak enflasyonun düşeceği üzerine inşa edilmiştir. Buradan demek istiyorum ki iktidar sanıyor ki ya da ekonomi yönetimi eğer vatandaşın cebinde para olmazsa ve bunu harcayamazsa para olmayacağı için Türkiye'de enflasyon düşer. Diğer bir deyişle diyorlar ki aslında vatandaş o kadar çok parası var ki talebi güçlü bir biçimde oluşturduğu için fiyatlar yükseliyor. Bu sebeple onların harcanabilir gelirini azaltalım ki talep düşsün, ekonomide enflasyon sorunu da ortadan kalksın. Bu sebeple yaptıkları şey aslında e, şu anda bu salonda bulunan büyük kalabalığın olduğu gibi tüm Türkiye'de düşük ve alt gelir grubunda yer alanların gelirlerini baskılayacak işler yapmak. İşte emekli aylıklarının artışını sınırlıyorlar, asgari ücret artışını mümkün olduğunca düşük yapmaya çalışıyorlar. Çiftçilerin para kazanması imkan vermeyecek politikaları hayata geçiriyorlar vesaire. Türkiye'de nüfusun yüzde yetmişine yakın kesiminin olanaklarını kısıtlayarak enflasyonla mücadele edilmesi mümkün değil. Biz bunu uzun zamandan beri anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü Türkiye'de enflasyonun sebebi on iki bin beş yüz lira emekli aylığı alıp bununla çarşıya pazara çıkan ve ihtiyaçlarını zor karşılayan kesimden harcamalar değil. Eğer talep kaynaklı bir enflasyondan bahsediyorsak bugün ülkenin en zengin grubunda yer alan ve sınırsızca para harcayan ve uygulanan her ekonomi politikasından da ciddi şekilde gelir elde etmeyi bilen, çünkü ona imkanı olduğu için bundan yararlanan kesimler var. Onlarla uğraşılması gerekir diye düşünüyoruz. Oysa hayatı size pahalı yapmak için sadece ücretlerinizi, gelirlerinizi, emekli aylıklarınızı baskılamıyorlar. Aynı zamanda ihtiyaç duyduğunuz kaynaklara erişebileceğiniz yerlerde pahalı hale getiriyorlar. Çok basit bir soru soracağım. Ee, aranızda bankada hesabınızda para yok. Bu ek hesap olarak adlandırılan hesaplar var biliyorsunuz. Hesabınızda para yokken banka size kredi açıyor. Bu ek hesaplarda borcu olan var mı? Şu anda Türkiye'de emeklilerin neredeyse tamamı bankalara bu şekilde borçlanmış durumda. Kredi kartına borcu olan var mı? Şu anda salonun dörtte üçünün elinin havada olduğunu görüyorum. Herkes kredi kartına borçlanıyor. Neden? Çünkü kredi kartına borçlanmadan ihtiyaçlarınızı karşılama şansınız yok. Peki bugün Türkiye'de faiz oranlarının yüksekliğinden herkes şikayet ediyor. Biraz önce iş insanlarıyla görüştük. Haklı olarak onlar da bundan şikayet ediyor. Değişik kesimler şikayet ediyor. Ama Türkiye'de en yüksek faizi kim ödüyor biliyor musunuz? Kredi kartına borcu olanlar. Bankadan, ek hesaptan para çekenler en yüksek faiz ödüyor. Şu anda ondan daha yüksek faiz ödeyen bir kesim yok. Biz de diyoruz ki bu insafsızlık. Elektrik faturasını ödemek üzere ek hesabından yedi yüz lira çekmiş olan birisine Türkiye'deki en yüksek faiz oranını uygulamak bir ekonomi politikası aracı olamaz. Sadece yüksek faiz uygulamakla sınırlı kalmıyorlar. Aynı zamanda bu kredilerden dolayı bankaya ödediğiniz faiz üzerine de yüzde otuz vergi koyuyorlar. Yani siz banka ödediğiniz faizin üçte biri kadar da bir vergi ödüyorsunuz. Bu vergiler Mehmet Şimşek'in göreve gelmesiyle birlikte iki katına çıkarıldı. Diyorlar ki biz parayı pahalı yaparsak, yani faizini artırırsak vatandaş kullanmaz. Siz faiz oranına bakıyor musunuz? Paraya ihtiyacınız varsa faizi beş de olsa, altı da olsa, yedi de olsa kullanıyorsunuz. Ne sonucunu çıkarıyor? En fazla bedeli ödeyen, en yoksul kesim olmaya mahkum olan gruptan çıkma imkanınızı ortadan kaldırıyor, yoksulluğunuzu kalıcı hale getiriyor. Biz bütün bunları değiştirmek üzere yola çıktık. Biz Türkiye'nin ekonomisini köklü bir biçimde kalıcı şekilde değiştirecek politikaları uygulamak üzere yola çıktık. Sadece faiz oranını indir, döviz kurunu artır şeklinde değil. Eğitimden hukuk sistemine, sanayi politikasından tarım politikasına varıncaya kadar, lojistikten enerjiye, Türkiye'nin sürdürülebilir bir kalkınmaya girebilmesi için gerekli olan tüm alanlarda nelerin yapılması gerektiğini biliyoruz ve bunlara yönelik hazırlıklarımızı yapıyoruz. Dünyanın değiştiğinin farkındayız. Dünya artık eski dünya değil. Özellikle pandemiden sonra yaşanan gelişmeler, işte Amerika'daki başkan değişimi, Çin'de yaşananlara baktığımız zaman Türkiye'nin dünyada kurulmakta olan yeni e, ekonomik mimaride kendisini çok iyi yere konumlandıracak bir strateji belirleyip bunu izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Biz bir sonraki seçimlerde iktidar olacağımıza samimi olarak inanan ve iktidar olacağını bilen bir partinin ekonomiden sorumlu yöneticileri olarak bu hazırlıklarımızı yapıyoruz. O koltuklara oturduğumuz gün Türkiye'nin şu anda iç karşı karşıya kaldığı sorunlarla sınırlı değil ama önümüzdeki yirmi, otuz, elli, yüz yılı planlayacak şekilde politikaları hayata geçirmek üzere çaba sarf ediyoruz. Belki hatırlarsınız, birkaç sene önceye kadar biz Türkiye'yi karşılaştırırken özellikle ücretler konusunda Çin seviyesinde ücret ödüyoruz, değil mi? Çinliler kadar asgari ücretimiz falan vardı. Bugün Çin'le Türkiye'yi karşılaştırmıyoruz bile. Neden? Çünkü Çin bambaşka bir seviyeye çıktı. Artık bizim içinde bulunduğumuz ligde değil, Amerika'ya kafa tutuyor, Avrupa'yla yarışıyor vesaire gibi. Bunu da son elli yıldır uyguladıkları politikalarla yaptılar. Eğitim politikası vesairenin de burada çok ciddi etkisi olduğunu biliyoruz. Biz Türkiye'nin Mısır'la, Bangladeş'le, Kamboçya'yla yarışmasını istemiyoruz. Biz Türkiye'nin müreffeh ülkelerle karşılaştırılarak analiz edilmesini istiyoruz. Yoksa bizden daha ucuz, daha yoksul ülkeler bizim için referans kaynağı e, olmamalıdır diye düşünüyoruz. Bu mümkün mü? Elbette mümkün. Türkiye bunu başarabilecek altyapıya, donanıma sahip. İş dünyası çok dinamik. Gaziantep bunun en temel göstergelerinden bir tanesi. Gençlerimiz, ben üniversite hocası olduğum için Volkan Hoca da, biz e, ömrümün ben otuz yılını on sekiz yirmi iki yaş grubuyla geçirdim. Ne kadar parlak insanlara sahip olduğumuzu biliyoruz. Potansiyelimiz yüksek ama bu potansiyeli kullanamıyoruz. Çünkü şu anda Türkiye'nin üzerine giydirilmiş olan elbise, bu yönetim modeli, hukuk sistemi, eğitim vesaireyle birlikte düşündüğümüzde bizim gelişmemizi, kalkınmamızı sınırlayacak bir elbise. Biz bu elbiseyi yırtıp atıp bizi rahatlatacak ve müreffeh günlere götürecek politikaları hayata geçirmek üzere yola çıktık. Bunun için bugün Gaziantep'teyiz. Vaktinizin sınırlı olduğunu biliyorum. Volkan Hoca'nın da zamanından çok almayayım. Ben burada sonlandırayım ama sözlerimi bitirmeden önce hem Gaziantep İl Başkanımıza, il örgütümüze, milletvekillerimize teşekkür etmek istiyorum. Bizim için çok güzel bir program hazırlayarak sizlerle, Antepli hemşehrilerimizle bizi buluşturduğu için.
Başkanım siz bir şey söyleyecek misiniz? Ben başlayayım.
Siz devam edin hocam. Volkan hocam, ben özür dilerim.
Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, kıymetli parti örgütümüz, kıymetli milletvekillerimiz, e, hepiniz hoş geldiniz basın toplantımıza. E, Yalçın Hoca'nın da bahsettiği üzere Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'yi karış karış milletvekillerimizle, parti meclis üyelerimizle, örgütümüzle dolaşıyoruz. Ekonomi ekibi olarak dolaşıyoruz. Bu ekonomi ekibinin görünen tarafı sahada dolaşan ama görünmeyen tarafı da mutfakta çalışan, veri üreten, e, bize destek veren bir arka tarafta da mutfak ekibimiz var. Şimdi e, Gaziantep'te sanayicilerle buluşuyoruz, buluşacağız. Emek örgütleriyle buluşacağız. E, meslek örgütleriyle buluşacağız. Ama sahaya ineceğiz. Sokaklarda her zaman olduğu gibi sokaklarda dolaşacağız. Vatandaşlarımızla buluşacağız, esnafımızla buluşacağız. İlk önce sorunların e, ne olduğunu hepimiz zaten biliyoruz ama bu sorunları da bir de birinci ağızdan dinlemek istiyoruz tekrar. Ve bizim de şeyimiz şu, sloganımız var bir çaresi. Onun adı Cumhuriyet Halk Partisi. Şimdi çarenin adı Cumhuriyet Halk Partisi olunca Türkiye'de Gaziantep çok enteresan bir şehirdir. Hem emek şehri hem sanayi şehri. Yani baktığınız zaman ikisi bir arada. Dolayısıyla aslında dünyadaki o paradigma da bitti. Emekle sermayenin çatışma paradigması bitti. İkisi artık birbiri içine girmezse ve kenetlenmezse ikisi de kazanamıyor. Türkiye maalesef adına sıkı para politikası olarak adı konulan ve e, güzel bir şeymiş gibi adı konulan yüksek faiz, enflasyon ve kur sarmalında sıkıştırıldı. Kime gitsek kur baskılanıyor diyor. Kime gitsek faiz yüksek diyor. Kime gitsek alım gücümüz düştü, enflasyon yüksek diyor. İşte bunun ismi sıkı para politikası. Sıkı para politikası neden başarılı olmuyor? Çünkü tasarruf vatandaştan bekleniyor. Kamu tasarruf etmiyor. Maliye tasarruf etmiyor. Mali disiplin yok. Yani harcayanlar iki bin yirmi beş bütçesinde kendi beyanlarını söyleyeyim. iki bin yirmi beşte ben bütçe giderlerimi yüzde otuz bir buçuk artırdım diyor. Enflasyonu da yüzde yirmi bir olacak diyor. Ve asgari ücretliye de düşük asgari ücret vermenin yolunu yapıyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanımız bunu basın önünde grup toplantısında da söyledi. Asgari ücret otuz, bunun altında yokuz diyoruz. Tabii bunu söylerken de şunun farkındayız. Asgari ücrete gelecek zammın işvereni etkileyebileceğini, esnafı etkileyebileceğini, KOBİ'yi etkileyebileceğini biliyoruz. Onun için de biz diyoruz ki bu zammı verelim ancak önerilerimiz şu. Bir, yoksulluk sınırı altmış altı bin beş yüz lira. Yoksulluk sınırında bir yıl boyunca maaş alan birisi yüzde on beş gelir vergisini aşmasın diyoruz. Birinci dilim buradan başlasın diyoruz. Yıllardır düşüre düşüre geldiler, yüz on bin lira şu anda. Yani hiç dokunmasalardı dört yüz on beş bin lira olacaktı. Yeniden değerleme oranında gelsin. İki, İşveren desteği var asgari ücret. yedi yüz lira almak bin, bin dert. Üçte biri alabiliyor asgari ücret ve bir buçuk katı çalıştıranların. Onun asgari ücretin iki katına kadar çeperin genişletilmesini ve karşılaştırma yapılmadan bir ile on kişi arasında çalıştıran küçük esnaf, marangoz, kuru yemişçi, berber ya da küçük sanayici, küçük iş yapanlar, bunlara altı bin lira asgari ücret desteği tanımlanmasını. on ile elli arasında çalıştıran iş yerlerine üç bin lira. elli ile yüz iki bin, yüzün üstü bin beş yüz lira asgari ücret desteği sağlanmasını talep ediyoruz. Diyeceksiniz ki ya bu para, bize öyle diyorlar, bu para var mı? Bu para var. Bu para kamu bütçesinde var. iki bin yirmi beş bütçesinde on bir nokta iki trilyon vergi toplayacağım diyor. on bir nokta iki trilyon vergi toplanan bir ülkede yoksulun, fakirin olmaması lazım. Ama vergiyi toplamak kadar, bu beceri kadar vergiyi nerede harcayacağını da belirlemek, işte orada siyaset devreye giriyor. Bu bir siyasi karardır. Vergiyi yoksulluğu yönetmek için mi kullanacaksın? Yoksulluğu yok etmek için mi kullanacaksın? Cumhuriyet Halk Partisi her zaman için yoksulluğu yok etmenin yanında olacaktır. Bizim temel motivasyon kaynağımız bu. Şirketlerimiz, çok güzide şirketlerimiz var, sanayimiz var Gaziantep'te. Ancak onların da karşı karşıya kaldıkları zorluklar, mücadele etmek zorunda oldukları birçok engel var. Mevzuatın karışıklığı vesaire. Ama Gaziantep gibi bir aydınlık şehirde kadın istihdam oranı Türkiye istihdam, kadın istihdam oranından çok düşük. Kadınlara istihdama, kadınların istihdama katılımı çok düşük. Bunu artırmak için teşvik etmemiz lazım. Şirketlerimizin bir an önce verimliliğinin ve dijitalleşmesinin artması gerekiyor. Ve bir başkası şirketlerimizin marka olması gerekiyor. Yani ana markaya tedarikçilikten ekosistemi biz markaya evirmemiz gerekiyor. Ve son olarak da şirketlerimizin gelecek nesillere sağlıklı olarak ulaşması için kurumsallaşması gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm tarafları dinliyoruz. Çözüm önerilerimizi konuşuyoruz. Onlardan geri dönüşler alıyoruz ve dönüp parti programımızı oluşturduğumuzda Cumhuriyet Halk Partisi, yani bir sonraki seçimde ülkeyi yönetecek partinin ekonomik programını hazırlıyoruz. Bunu da sizlerle birlikte yapıyoruz. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun başkanım.